Dolandırıcılar ucuz tatil, ucuz kiralık otomobil ilanlarıyla bayram tatili yap planlayanları tuzağa düşürüyor. Vatanda, vatandaşların hem parasını alıyorlar, tatil planlarını yerle bir ediyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar, izleyelim.
Sahtekarlar bayram tatilini fırsata çeviriyor. Sahte internet siteleriyle tatil planı yapanları bir bir dolandırıyor.
Bu tarz olayların artması sanal medyayı aslında bir suç merkezi haline getirdi diyebiliriz.
Ramazan bayramına çok kısa bir zaman kaldı. Haliyle tatil planları, programları da hızlandı. Araç kiralamak isteyenler veya otel rezervasyonu yapmak isteyenlerin çoğu internet üzerinden yapıyor bu işlemi ve tatil dolandırıcıları tam da bu noktada devreye giriyor.
Genelde dolandırıcılar bu tarz dönemleri fırsat biliyorlar.
İlk aşamada var olan bir markanın, araç kiralama şirketinin veya otel rezervasyon platformlarının klonlarını yapıyorlar.
İnternet ortamına vermiş oldukları sponsorlu reklamlar aracılığıyla ya da sanal medyaya sunmuş olduğu reklamlar ya da sahte hesaplar aracılığıyla vatandaşları tuzağa düşürebiliyorlar. Vatandaşlara bir harfini iki harfini değiştirerek gerçek siteleri sunuyorlar. Örnek verelim, işte uzantılarını değiştiriyorlar ya da işte X X Tur yerine işte X X Turizm adı altında bunları sunmuş oluyorlar. Vatandaşlar da üste çıkan siteler her zaman doğrudur algısıyla buralara kimlik bilgilerini giriyorlar, buralara işte ödeme yapıyorlar, banka kart bilgilerini, kredi kartı bilgilerini giriyorlar ve ciddi bir mağduriyet oluyor.
Sahte indirimlerle belirledikleri hedef kitleyi kendilerine çektiler.
Örnek vermek gerekirse X bir sitede günlüğü dört bin lira, üç bin lira olan bir oteli orada beş yüz lira, bin lira gibi gösteriyorlar ve bu sayede dolandırıcılar vatandaşları ikna ediyorlar. Burada ön rezervasyon ya da kapora adı altında para almış oluyorlar.
Tatil zamanı geldiğinde vatandaşların tüm hayalleri suya düşüyor. Peki bu mağduriyeti yaşamamak için ne yapmalı?
Vatandaşlarımız mutlaka adres çubuğuna çok dikkat etmesi gerekiyor. Bununla birlikte yapacakları iki işlem var. Bir kere TÜRSAB'ın kayıtlı seyahat acentalarını mutlaka TÜRSAB'ın resmi sitesinde sorgulamaları gerekiyor. Bununla birlikte araç kiralama siteleri de aynı şekilde elektronik ticaret bilgi platformu üzerinden sorgulanmalıdır. Bu iki site tatile gitmeden hayatımızı kurtarabilir. Yoksa bayram tatilimiz ciddi bir cehenneme dönebilir.